Üç tane çocuğum var. Büyük oğlum 23 yaşında. Şu anda üniversite son sınıfta okuyor. İsmi Fikret. İkinci oğlum ismi Burak. Şu anda 13 yaşında. O da 8'e gidiyor. Ve küçük kızım da ismi İstanbul. O da 4 yaşında. Evet, bir spiritüel şifacı olduğu için annesi, doğal olarak çocuklarım da böyle anneyi seçerek geldiği için bu dünyaya, hepsi kendi çaplarında çok sezgiseller, hepsi kendi çaplarında uyanmaya çalışan insanlar. Ben anne olarak tabii ki benim gibi hemen bilgili, hemen farkındalığı gelişmiş olmasını bekleyemem. Çünkü her bir insanın kendi yolculuğu vardır. Her bir insanın kendi tekamülü vardır ve her bir insanın ruhsal olarak uyanışı vardır. Ben bir anne olarak onlara ne yapabilirim? Onların uyanmasına destek olabilirim. Nasıl olurum? Oğlum bu kitabı oku, kızım bunu seyret diyerek değil. Ben eylemlerimle onlara örnek olabilirim. Ben ne yapıyorsam onlar aynısını yapar. Çünkü çocuklar bilirsiniz, anne babanın söylediğini yapmaz. Çocuklar anne babanın yaptığını yapar. Ve çocuklarım spiritüel mi? Evet, çok spiritüel. Sezgisel mi? Evet, çok sezgiseller. Hatta Burak oğlumla, ikinci oğlumla çocukluğunda bir deneyim yaşamıştık. Çok çok hoşuma gitmişti. Ben böyle fırsatı buldukça hep anlatırım. Burak o zaman zannedersem 3 ya da 4 yaşlarında. Abisi de o zaman 13'lü 14'lü yaşta. Çünkü aralarında 10 yaş var ve tam hatırlamıyorum, bir bisküvi mi vardı evde ya da bir hamburger mi bir şey vardı ve iki tane çocuk var evde ve bir tane kalmış. Tabii ki Burak küçük olduğu için, her kolektifte olduğu için, bütün bu Türkiye Cumhuriyetleri ve Türklerde olduğu için küçük yesin inancı vardı. Küçük olduğu için yesin diye. Tabii ki Burak, oğlum sen ye dedim. Ama abisi de o anda onu yemek istiyor. Artık bisküvi miydi, hamburger mi bir şeydi. Burak dedi ki abicim ben seninle paylaşacağım dedi. Yarısını sen ye, yarısını ben yerim dedi. Tamam abicim dedi. Abisi de çok mutlu oldu. Sonra döndü bana Burak dedi ki anne dedi, yediğimiz şeyi paylaşınca daha lezzetli olmuyor mu dedi. Evet oğlum dedim, gerçekten paylaştığın şey her neyse daha lezzetli oluyor dedim. Ki ben bunu mutlaka bir yerde sarf etmişimdir bu cümleyi. Ama tam olarak nerede, nasıl konuştuğumu bilmiyorum. Ama bunu benden duyarak bunu uyguluyor olması çok hoşuma gitmişti. Evet, belki minik gibi gelebilir ama 3-4 yaşındaki çocuk bu cümleyi sarf edip de abisiyle paylaşabiliyorsa bence büyük bir şey. Bence büyük bir şey.